Merhaba arkadaşlar, bugün nereye geldik anne?
Oyun alanına geldik Cadde 54'te. Öykü şimdi oyun
Bakın
Öykü, şu
oynayacak.
arkadaşlar, çok
kırmızı top çok güzel, yeşil de güzel.
<laughs>
Uçuyor bak.
Hadi git şunu çık da kayaktan gelişini bir çekeyim.
Anne bir buradan çeksene.
<laughs> Evet arkadaşlar, Öykü şu an çok eğleniyor burada. Buraya ara sıra geliyorduk. Uzun zamandır gelmemiştik. Şurada da kum havuzu var. Öykü. Öykü. Büyük olandan kay. Oradaki var ya.
Tamam. Sen o tarafa geç o zaman.
Tamam sen çık, ben senin çıkışını bir göreyim. Öykü şu an çıkıyor.
Nereden gidiliyor oraya?
Buradan git, yukarıdan çık. Gelecek şimdi. Bekle. Gel.
Geliyorum.
<laughs>
Baksana.
Evet. Hadi bir daha.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Geliyorum. Tamam. Öykünün peşinden ilerliyorum. Hadi bakalım. <laughs>
Anne, bak ben buna bineceğim şimdi.
Dikkat edin.
Uy.
<laughs>
Hayır. Ay.
Hop yavaş. <laughs>
Anne, çek.
Çekiyorum annem.
Havada uçuyorum.
Mutlu musun? Mutlu musun? Evet, hadi bakalım. <laughs> Şu kayaktan da kay.
Tamam. Ama şimdi. Geliyorum anne.
Bekliyorum. Şimdi Öykü şu kayaktan gelecek buradan arkadaşlar. Uuu. <laughs>
Gel buna binelim.
Burada bir arkadaş da buldu kendine. Aynı anda atla ayaklarına. Evet. <laughs>
Anne.
Efendim.
Şu kaydıraktan kayacağım.
Kay. <laughs> Evet, videoyu sonlandıracağım.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>